Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Bugünkü içeriğimiz, bugünkü konumuz kötü alışkanlıklar. Tabii bunların en başında uyuşturucu geliyor. Yani Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Yani onu şu anda es geçiyorum. Bu konuda yani video yapmak istemiyorum. Tabii burada en yaygın olan içki, alkol ve daha sonra da sigara geliyor. Şimdi tabii bunlar biraz hani uyuşturucuya göre biraz daha masum gözükse de tabii günümüzde yani bunların birçok zararı var ve insana da, insan sağlığına da bayağı bir ciddi manada zararları var. Şimdi şöyle izah edeyim. Bir defa öncelikle alkol kullanımı yani yaygın olsa da yani bunu artık içen, yani bağımlılık seviyede değil de yani daha çok böyle işte kontrol altında kullanan insanlar için yani bir şey demek istemiyorum zaten, yani kimseye tavsiye etmiyorum ama en uygun, en iyi şekilde, yani kötünün iyisi diyebileceğimiz kullanım şekli bunu kontrol altında yani düşük dozlarda, düşük, düşük miktarlarda almaktır. Tabii bağımlılık seviyesinde de şöyle ki yani alkolik diyebileceğimiz seviyede kişiler için de yani bunun tedavileri var. Profesyonel olaraktan tedavi alabilirler. O şekilde yani bu alkol bağımlılığından kurtulabilirler. Tabii bizim buradaki konumuz yani bu bağımlılığın nasıl kurtulması değil de yani bunun insan sağlığına zararları. Şimdi şöyle izah edeyim. Bir defa içkinin oldukça zararı çok. İlk etapta tabii karaciğeri zaman içerisinde harabe ediyor. Karaciğere önemli zararlar veriyor. Onun dışında tabii alkolün getirmiş olduğu sarhoşlukla yani insan kendine birçok zarar ve karşısındakine birçok çeşitli zararlar verebiliyor. Bu bir. İkinci olaraktan da sigara. Sigaradan nasıl kurtulabiliriz diyecek olanlar için yine benim önerim tabii bunu profesyonel bir şekilde destek alarak bitirmeleri. Tabii ilk etapta bunu kafalarında, yani zihinlerinde bitirmeleri gerekiyor ki yani bu bir işe yarasın. Onun dışında profesyonel destek alınsa dahi yani bunu belli bir süre bıraksalar dahi tekrardan sonra başlayabiliyorlar. Dediğim gibi ilk önce bir zihninde, yani kafada bunu bitirmek. Bununla alakalı olarak arkadaşlar İlk etapta profesyonel destek alıp zihninizde bunu bitirin. İrade burada çok önemli ve sigara ortamından uzak durmaya çalışın. Yani sigara içen arkadaşlarınız varsa yani onların yanından uzak durun ki o nikotinin kokusunu, işte tadını tekrardan almayın. Zaten bunu size bu işin uzmanları detaylı bir şekilde anlatacak, söyleyecek. Yani birçok öneri var bu konuda. Siz zaten bunları uyguladığınız zaman daha kolay bırakmış olacaksınız. Ve şöyle yani bunu sigarayı aslında kötü alışkanlığı bıraktıktan sonraki süreç burada çok önemli. Bu süreci zaten başarıyla, iradeli bir şekilde atlatanlar tamamen bırakmış oluyor. Ki yani 1 ay, 2 ay, 3 ay ya da 6 ay bırakıp da bilenler vardır. Tekrar başlayanlar bu işe çok var. Şimdi bu konuda bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani ben işte sigarayı bıraktım, kendimi daha kötü hissediyorum. Daha işte ne bileyim sinirli hissediyorum. İşte yani iştahım kapandı diyenler var. İşte gücüm düştü, enerjim azaldı diyenler var vesaire. Bu tamamen bir yanılgıdır. Yani bu vücudun vermiş olduğu bir reaksiyondur, bir alışma sürecidir. Bununla baş etmeniz için de yine size profesyonel destek almanızı öneririm ama benim şöyle bir önerim var. Bu konuda B3 yani kolesterol düşürücü özelliği var B3'ün. Bu aynı zamanda B3 vitamini almanız sizi bu işte sigaranın vermiş olduğu reaksiyonlara karşı, yani bıraktıktan sonraki reaksiyonlara karşı savaşmanızda yardımcı olacaktır, öyle söyleyeyim. Bayağı bir faydası var. Bunu almanızı tavsiye ediyorum. Bunu ne kadar miktarda alacağım diyenler için de 1,5 ila 3 gram, yani miligram değil gram olaraktan bunu alabilirler. Tabii ilk etapta bunu biraz daha düşük dozlarda alıp da yavaş yavaş atıyorum mesela işte bu 1,5 miligramdan biraz daha azalıp işte bir hafta kullanıp daha sonra işte 1,5 miligram, işte en fazla 3 miligram alınarak bu şekilde bir süre yani bu işte reaksiyonlardan kurtulana kadar bunu sürdürebilirler. Ve bunu alırken de yarım kiloluk kutuları var. Yarım kiloluk kutular daha hesaplı. O şekilde alabiliyorsunuz. İşte bilmiyorum yani sigorta kapsamında mı değil mi onu bir sorup araştırabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu yani bunun size bayağı bir faydası olacaktır. Profesyonel desteğin yanında öyle söyleyeyim. Dediğim gibi yani sigaranın birçok zararı var arkadaşlar. İçkinin olduğu gibi yani ilk etapta Size zararsız gibi gözükse de yıllar içinde, hani sinsi düşman dedikleri işte budur. Yıllar içinde yavaş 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 sizin sağlığınızı mahveden bir illettir, öyle söyleyeyim. Bu tabii en büyük zararı akciğerlerden başlıyor. Akciğerlere çünkü bayağı bir harabe haline sokuyor yıllar içinde ve işte damar tıkanıklığına sebebiyet veriyor. Onun dışında işte kalp sorunları olabiliyor. Damar tıkanıklığına bağlı birçok işte sağlık sorunları yaşayabiliyor insanlar. O şekilde maalesef ki bayağı kötü sonuçlar olabiliyor. Ben 10 sene kadar bir göğüs hastalıkları hastanesinde çalıştım. Orada biliyorum yani KOAH hastaları var. KOAH hastaları o kadar kötü bir şekilde, o kadar kötü bir hastalık ki maalesef oksijen tüpüne bağlı yaşayan insanlar vardır ve oksijen tüpünle acil servise gelip oksijen alan, işte orada tedavi gören insanlar vardır. KOAH hastaları nefes alamıyor. Yani ölecekmiş gibi geliyor insanlara. O şekilde çok bayağı bir etkili bir zarar, kötü bir hastalık, öyle söyleyeyim. Onun dışında işte yani kanser hastaları var tabii sigaraya bağlı olaraktan kanser, akciğer kanseri en kötü kanserlerden birisidir ve bunun yani işte erken teşhis süresinde ameliyat şansı olanlar daha şanslı. Fakat ameliyat şansı olmayıp da başka yerlerine sıçrayan hastalar oluyor. Tabii bunların durumu daha kötü. Hani Allah yardımcıları olsun, öyle söyleyeyim. Maalesef bunları yaşıyoruz ve işte dünyada bazı açıklamalar yapılıyor. İşte binlerce, yüz binlerce, daha doğrusu on binlerce insan dünyada hayatını kaybediyor sigaraya bağlı olaraktan. Tabii sigara şirketleri de muazzam karlar, muazzam paralar elde ediyor. Olan tabii insanların yani bilmiyorum çocuklarına oluyor, eşlerine oluyor, babalarına oluyor vesaire. Sigara şirketlerinin hiçbir şey olmuyor. Onlar kar üstüne kar yapıyorlar. Her ne kadar da işte önlem alınsa da, her ne kadar da işte bu son yıllarda sigaraların kapaklarına bazı fotoğraflar yapıştırılsa da yani bu pek fayda etmiyor. Çünkü insanlar sürekli sigara içiyor ki o kadar yani pahalı olmasına rağmen Türkiye'de özellikle yine de insanlar bunu tabii bağımlılık olduğu için, vücut istediği için almak zorunda hissediyorlar kendilerini.
Üzücü bir şey arkadaşlar. Ben hayatımda hiç sigara içmedim, sigara kullanmadım. Allah da yani kullanmayı bana ve çocuklarıma, yakınlarıma nasip etmesin, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi bir anda çıkmıyor, yıllar içinde zamanla çıkıyor, belli bir yaştan sonra çıkıyor. Bir sağlıklı yaşamak var, bir de sağlıksız yaşamak var. Yani bu sizin tercihiniz, iki tane yol var. Yani işte ben yine de yani sigara içen de ölüyor, sigara içmeyen de ölüyor gibi bir zihniyet yanlış bir zihniyet. Bu düşünceyi bir defa değiştirmek lazım. Ölmekten ölmeye fark var. Allah herkese hayırlı ölüm nasip etsin. Hayırlı ölüm, güzel ölüm herkese nasip olmuyor. Bu önemli bir şey burada. Bununla alakalı son olarak da şunu söyleyeyim. Sigarayı bıraktıktan sonra size yani bu süreçte, bu etken süreçte destek verecek olan tavsiye edebileceğim spor. Spor yapın, hem daha sağlıklı olacaksınız, hem sigaranın bıraktıktan sonraki etkilerinden, geçici etkilerinden size daha rahat, daha kolay atlatmanıza yardımcı olacaktır, öyle söyleyeyim. Umarım güzel video olmuştur, beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.